Herkese merhaba, ben Eğiteknoloji'den Sayid Özcan. Bildiğiniz gibi WordPress ile web tasarım eğitimi serisi başlatmıştık. Bu seriye e, dördüncü bölümle, e, aslında beşinci video ama dördüncü bölümle devam ediyoruz. E, bildiğiniz gibi bundan önceki bölümlerde WordPress nedir? Genel olarak bundan bahsettik. Hosting kavramlarından bahsettik. Hosting domain. WordPress'in nasıl kurulduğundan bahsettim. Bu videoların tamamını açıklamalar bölümünde ulaşabilirsiniz. Bir oynatma listesi olarak hazırladım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, videoların geri kalanına da haberdar olmak için, onlardan haberdar olmak için de e, kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolardan da direkt haberdar olabilirsiniz. Bugünkü videomuzda WordPress'in genel ayarlarından bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Evet, e, bildiğiniz gibi WordPress'i kurduktan sonra e, bu şekilde wordpress nokta sayid özcan nokta com, ben kendi web sitemin altına bir subdomain dediğimiz bir alt alan adı oluşturmuştum. Hatırladığınız gibi WordPress adında bir alt alan adı oluşturdum. Ve bu şekilde e, ilk kurduktan sonra böyle otomatik oluşturulmuş bir web sitesi karşımıza çıkıyor. Tabii ki biz bunu şimdi yavaş yavaş güzel hale getireceğiz. İlerleyen bölümlerde şöyle bir şey de yapacağım ben sizin için. Ee, sizler için e, bir kullanıcı adı ve şifre tanımlayacağım. Bunu da yine YouTube e, videomun altından da paylaşacağım ilgili bölüme gelince. E, her bir adımı siz deneyerek, görerek e, burada oluşturma fırsatı da bulacaksınız. Aslında bu web sitesini biz kendimiz ortak bir şekilde tasarlamış olacağız. Yani sizler de buraya isterseniz bir şeyler ekleyebileceksiniz. E, bunun haricinde eğer hostinginiz yoksa e, ve ücret verip bunu hemen almak istemiyorsanız da ben bundan önceki bölümde hatırlarsanız e, WAMP Server'la nasıl bilgisayarınıza WordPress kurulur, bu şekilde bilgisayara kurup oradan da deneyebilirsiniz. Böyle bir şey, böyle bir video paylaşmıştık. Onu da yukarıdan çıkan e, linke tıklayarak izleyebilirsiniz. Şimdi isterseniz admin sayfasına girelim, yani yönetici sayfasına. Buraya nasıl ulaşıyoruz? Web sitemize girdikten sonra yanına bir slash koyuyoruz ve arkasından W P admin yazıyoruz şu şekilde. Bakın. W P admin dedikten sonra beni kullanıcı giriş sayfasına yönlendiriyor. Bu Peki buraya girdikten sonra ne yapıyoruz? Zaten bizim otomatik oluşturduğumuz kullanıcı adı ve şifreyi kullanacağız. Burada ben kendi kullanıcı adım ve şifreyle giriş yapıyorum.
Giriş yaptıktan sonra karşıma böyle bir ekran geliyor. Bu ekranı, şimdi bu ekranı tanıyacağız biz bu videoda genel olarak e, WordPress'in yönetici arayüzüne birazcık bakacağız. E, isterseniz sol taraftaki menüden başlayarak gidelim. İlk önce bizi otomatik olarak yönlendirdiği başlangıç sayfasında sitenizle alakalı, eklentilerle alakalı, sitenizin durumuyla alakalı bazı e, genel bilgiler var. Bu sayfada çok bir işiniz olmuyor işin açığı. E, bir sonraki kısım yazılar kısmı. Buraya zaten detaylı değineceğiz. Yazılar kısmının üstüne gelince tüm yazılar, yeni ekle, kategoriler ve etiketler diye bir bölüm var. Buraya çok değinmiyorum çünkü zaten yazılar kısmına özellikle ayrıca bir video çekeceğim. Ee, bir sonraki kısım ortam, yani görsellerin eklendiği kısım. Burada bir görsel kütüphanesi var. Buraya tıklayalım hemen. Ee, buraya siz isterseniz yeni görsel ekleyebilirsiniz. Ee, yazılarınızda kullanmak üzere, web sitenizde kullanmak üzere buraya yeni görsel ekleyebiliyorsunuz bilgisayarınızdan veya e, başka, yani internetten indirdiğiniz herhangi bir kaynaktan da buraya şeyler ekleyebilirsiniz, görseller. Direkt yazıların içerisine de görseller ekleyebiliyorsunuz. Yani kütüphaneyi, buradaki ortamı kullanmadan e, bu şekilde de eklemek mümkün. Yine bir sonraki kısımda sayfalar diye bir bölüm var. Bu sayfaları da bir sonraki videoda aslında detaylı bir şekilde anlatacağım. E, Bunu da çok üzerinde durmak istemiyorum. Yorumlar kısmı, buraya tıklayalım isterseniz. Yorumlar kısmında bu sizin yazılarınıza yapılan yorumları gösteriyor ki sizin kontrolünüz altında olan bir şey aslında bu yorumlar. Onay, onaylamama, onaylama gibi durumlar. Yorumlar aslında web sitesinin, özellikle blog tarzında bir web siteniz varsa ya da haber web sitesi vesaire, e, can damarıdır. Çünkü gerçekten yorumla etkileşim aslında oluyor. Bir sonraki kısımda görünüm diye bir kısım var. Burada e, yine detaylı değineceğimiz temalar kısmı var. Oraya çok girmiyorum. Özelleştir de zaten temalarla birlikte değineceğiz. E, bileşenler diye bir kısım var. Bu bileşenler e, bilgisayarınızın iç, e, özür diliyorum. Web sitenizin içerisinde e, sağ tarafta mesela bir blog sayfanız var. Sağ tarafta görünen bir menü ya da gö- görünen bir görsel, bir arama e, çubuğu ya da kategorileri listeleme gibi bazı bileşenler oluyor. Bu bileşenleri oraya yerleştirmenizi e, yani buradan yapabiliyorsunuz. Bu bileşenlerle de alakalı kısa bazı çalışmalar yapacağız ilerleyen videolarda. Yine menülerden de orada bahsedeceğim. Bu görünüm kısmı sitenin genel olarak dış görünüşünü düzeltmek adına kullanılan bir şey. Yine eklentiler, bir yani WordPress'te Ee, en önemli bölümlerden birisi de eklentiler aslında. Ee, bu eklentilerle alakalı ayrı videomuz olacak. Bunu göreceğiz. Kullanıcılar kısmı var. Ee, bakın burada yönetici rolünde bir kullanıcı var. O da kendi adıma oluşturulmuş. Buraya isterseniz yeni kullanıcı da ekleyebiliyorsunuz. Bir kullanıcı adı oluşturup ve posta adresiyle girip ona bir şifre de oluşturarak yapabilirsiniz. Ya da işte ona bir rol belirleyebilirsiniz. Yani bu bir abone mi olacak buraya yoksa içerik sağlayıcı mı olacak? Bu önemli bir nokta. Siz bir web sitesi oluşturuyorsunuz. Burada çeşitli yazarların da olmasını istiyorsanız onlara tabii ki yönetici rolünde e, kullanıcı hesabı açmak doğru değil. Çünkü sıkıntılı bir şey. Yani bu sitesi herkes yönetici olursa herkes her türlü değişikliği yapar anlamına geliyor. Bu anlamda siz buraya bir içerik sağlayıcı ekleyebilirsiniz. Nedir içerik sağlayıcı? İçerik sağlayıcı sadece size metin gönderir. Ve siz bu metinleri edit edip, yani editör onayından geçirip düzenleyip yayınlarsınız. Belki bir tane de editörünüz olur bununla alakalı. Bunları düzenler. Yani editör içerik sağlayıcı abonenin bir üstüdür. Yazar içerik sağlayıcıdan daha geniş haklara sahiptir. Mesela yazarlar görsel de ekleyebilir. Ee, ama başkalarının yazılarına bir şey yapamaz. Sadece kendi yazılarını ekler. Mesela on tane yazarınız var. Herkes kendi eklediği yazıları düzenler vesaire. Editör de bunlardan daha üstündür. Hepsini kapsar. Editör herkesin yazısını düzenleyebilen bir e, roldür burada. Yönetici ise zaten bütün e, şeyleri görür. Yani mesela içerik sağlayıcı burada şu eklentiler kısmını görmez buraya giriş yaptığında. Ya da ortam kısmını görmez. Ya da sanırım yorumlar kısmını görmez. Burada sadece ayarları görmez. O sadece yazıları görür. O sadece yazı eklemek için vardır. Ya da yazar burada ortam ve yazıları görür. Editör burada ortam, yazı, yorum gibi farklı şeyleri görebilir. Yönetici hepsini görüyor zaten. Bu anlamda rol de belirleyebilirsiniz. Kendi e, profilinizi de e, buradan isterseniz düzenleyebilirsiniz. E, tüm kullanıcılara tıklayıp şuradan düzenle deyip e, düzenlemeniz mümkün. Son olarak bir de ayarlar kısmı var. Bu e, ayarlar kısmına birazcık da değinelim. Ayarlarda genel ayarlara girdiğimizde bakın buraya site başlığı yazmanızı istiyor. Bu site başlığı nedir? Hemen şöyle bir tıklayalım. Bu site başlığı şudur arkadaşlar. Şu en üstteki kısım. Bu site başlığını siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben WordPress ile web tasarımı eğitimi diye bir başlık koydum. Buraya da bir slogan yazabilirsiniz. Bu da hemen arkasından gelecek slogan. Adım adım web sitesi tasarla dedim. E, sitenizin U R L'sini yani linkini buradan gösteriyor. Yönetici e-posta adresinizi gösteriyor.
Eğer buraya yeni bir kullanıcı kayıt olacaksa, yani kendisi otomatik kayıt olabilecekse isteyen herkes kayıt olabilsin seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Yani herkes buraya kayıt olabilir. Ve bu kayıt olacak kişi hangi rolde kayıt olacak? Abone mi, içerik sağlayıcı mı, yazar mı, editör mü? Az önce bahsettiğim rollerde. Site lisanın yani dili nedir? Ee, bunu seçebiliyorsunuz. Hangi zaman dilimi? Zaman dilimi şundan önemli. Bunu doğru seçmeye özen gösterin. Kendi bulunduğunuz yerin zaman dilimini. Çünkü yazılar kısmına gelince ve sayfalar kısmında orada şunu göreceğiz. Yazıları planlama diye bir şey var. İleri tarihe planlama. Siz burada zaman dilimini doğru seçmezseniz e, orada belirleyeceğiniz planlama saati de yanlış olabilir. Buna dikkat edin. Yine yazılarda görünen tarih biçimini buradan ayarlayabilirsiniz. Nasıl görünecek? Zaman biçiminde ve haftanın başlangıç günü. Bazı ülkelerde bildiğiniz gibi İngiltere'de falan pazar günü haftanın başlangıç günü olarak kabul ediliyor. Bizde pazartesi, bu otomatik olarak zaten tanımlı geliyor. Yazma ayarlarına baktığımızda e, sitenin genel yazı kategorisi nedir? Yazılar kısmında, kategoriler kısmına geldiğimizde bunu yine göreceğiz. Yazı yazarken otomatik bir tane kategori seçer. Bu kategori sizin varsayılan kategorinizdir. Bunun isterseniz adını değiştirebilirsiniz. Yani burada genel diye bir otomatik kategori oluşturulmuş. Okuma ayarlarına geçtik. Burada ana sayfa görüntülemesi var. Şimdi ana sayfa, bunu da ilerleyen dönemde e, videolarda biz ana sayfa tasarımını da göstereceğim burada. Ana sayfanın iki şekilde tasarımı mevcut. Bir, isterseniz blog tarzında en son paylaşılan yazılarınızı gösterebilirsiniz ki şu an otomatik olarak seçili olan o. Bir de isterseniz sabit bir sayfa seçebilirsiniz. Bu sabit sayfa, mesela örnek sayfa diyor, bu sayfayı seçebilirsiniz. Ee, ana sayfa olarak. Biz bu örnek sayfayı oluşturacağız. Yani ana sayfayı adım adım bir eklentiyle oluşturmayı göstereceğim. Yazı sayfası için de ayrıca bir de blog sayfası diye burada bir sayfa oluşturup sadece bloglarınızın alt alta yayınladığı bir sayfa oluşturabiliyorsunuz. Bunu da ayrıca seçebilirsiniz. Ee, onu da belirtmekte fayda var. Bir de arama motoru görünürlüğünü engelleme var. Eğer buna tıklarsanız sizin web sitenizin arama motorlarını e, indekslenmesini engelleyebilirsiniz. Bu e, yine arama motorları tarafından kabul edilir veya edilmez. Yani ben, benim sistem Google tarafından görünmesin, benim sistem Yandex tarafından görünmesin deme şansına sahipsiniz. Tartışma diye bir bölüm var. Tartışma yorum ayarlarıdır. Burada yorumlarla alakalı bazı ayar yap- yapabilirsiniz. Yani e, mesela yorumu yazan isim ve posta adresi doldurmak zorunda mı, değil mi? Kullanıcı yorum yapmak için kayıt olmalı mı, olmamalı mı vesaire. Burada bir sürü e, ayar var. Bunlara bakabilirsiniz. Burada yorum denetimi de yapabiliyorsunuz isterseniz. Avatar diye bir şey var. Bu avatarlar kullanıcıların avatarı. Mesela birisi yorum yaptığında otomatik yanında bir görsel oluşuyor. Bunu otomatik seçebiliyorsunuz. Böyle bir gizemli kişi ya da boş dursun ya da bu şekilde bir logo olsun. Otomatik oluşturulan bazı logolar var. Bunları da seçmeniz mümkün.
Siteniz hangi yaş grubuna uygunsa bunu da o şekilde seçebiliyorsunuz. Herkes uygunsa G olarak değerlendirilen şeyi seçebilirsiniz. Ortam ayarları içerisinde burada resimlerin boyutunu belirleyebiliyorsunuz. En küçük boyuttaki resim kaç piksel olsun genişliği, yüksekliği kaç piksel olsun, e, orta boyut, küçük boyut, orta boyut, büyük boyut diye devam ediyor. E, bunları da e, farklı farklı boyutlarda barındırabiliyor. Mesela siz yazı içerisinde üç tane seçenekte görsel gösterebiliyorsunuz. Büyük boyut dediğinizde bin yirmi dörde bin yirmi dört piksel azami olabiliyor. Orta boyut dediğinizde üç yüze üç yüz oluyor. Bunu isterseniz beş yüze beş yüz yapın. Size kalmış bir şey. Önemli noktalardan birisi kalıcı bağlantılar. Ee, bu neden önemli? Mesela şurada ben bu yazıya tıklayayım. Bakın kalıcı bağlantıları e, şu şekilde merhaba dünya nokta H T M L şeklinde ben belirlemiştim e, burada. Bu kalıcı bağlantılar şu kısım arkadaşlar. Yani bunu şöyle düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Değişiklikleri kaydet dedim. Bakın. Bir saniye. Şuna tıklıyorum. Bakın şöyle de gösterebilir ki bu bizim tavsiye ettiğimiz bir şey değil. Çünkü sitelerin linklerinin hoş görünmesini engeller. Gün ve isim şeklinde şöyle gösterebilirsiniz. Tarihler, tarihlerin altında gösterir. Ay ve isim diye gösterebilirsiniz. Sayısal veri olarak gösterebilirsiniz. Yazı ismi diye gösterebilirsiniz. Bunlar yazı ismi ve özel yapıda sonunda böyle H T M L şeklinde yapılan yazılar, e, linkler, en çok tavsiye ettiğim linkler. Sadece yazı ismi de olabilir. Onu da tavsiye ederim. Çünkü bunlar e, şöyle söyleyeyim. Sizin kalıcı bu U R L'niz, bağlantınız ne kadar kısa olursa o kadar e, Google tarafından ya da diğer arama motorları tarafından daha e, iyi olur. Uzun olduğu zaman karmaşıklığa neden olur. Siz de bunu gerçekten bulma, okuma konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Daha böyle sade, temiz bir e, bağlantı yapmakta fayda var. Ben genellikle tavsiye ettiğim sonunda nokta H T M L şeklinde yazınızın başlığı, yani o linki ve nokta H T M L şeklinde yapıyorsunuz. Bu yazı linkinin nasıl oluşturulduğundan da yazılar kısmına geldiğimizde detaylı anlatacağım. WordPress'in bugün genel olarak arayüzünü e, görmeye çalıştık. Buradaki e, arayüzde ben kısaca yani yönetim panelini sizlere tanıtmaya çalıştım. Bundan önceki videoları izlemediyseniz o videoları izleyip e, bu videoyu öyle izlemenizi tavsiye ederim ve bundan sonrakileri de tabii. Adım adım WordPress ile web sitesi tasarımı eğitimimiz devam ediyor. E, lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu unutmayın. E, diğer tanıdığınız insanlarla da videoyu paylaşmayı unutmayın. Umarım sizin için faydalı oluyordur bu içerikler. Kanala da abone olursanız bundan sonraki videolardan da haberdar olursunuz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.